Arkadaşlar, Beren Buğlem'e nazar değer diye korkuyor. Diyor ki anne yüzüne emoji koy. Eliyle kapatıyor değil mi? <laughs> Arkadaşlar bu da bizim evin küçüğü. Küçük yaramazımız Buğlem. Büyüdüğünde videolarda o oynayacak, top oynayacak, koşacak, yaramazlık yapacak değil mi Beren?
Evet.
Arkadaşlar Beren'in okuluna çok az kaldı. Beren okula başlayınca bize değişik etkinlikler getirecek. Biz de o etkinliklere bakacağız. Sizinle paylaşabiliriz belki bu etkinlikleri.
Verme onlara.
Videoda paylaşacağız. <laughs> Şimdi çocuklar, Beren'e geçen gün bir kutu oyuncak vardı. Ondan ne çıktı biliyor musunuz? Ondan göstersene Beyza. Ocakla çaydanlık çıktı.
Çaydan değil bu.
Yani maşrapaya benziyor. Banyoda kullanıyoruz ya hani. <laughs> Ona benziyor ama biz mutfak onu bir sürahi ya.
Yani suyu yapmıyoruz.
Sürahi. Onun adı sürahi arkadaşlar.
Evet, sıra. Burada bak iki tane. Biri turuncudu, biri
O da çok güzel ya. Ben onu da çok seviyorum.
ama sen yanlışlıkla ayağını ezmişsin, kırmışsın.
Evet, kırıldı. Ufacık bir kırık var.
Ama oynuyor.
<laughs> Ay kafası.
Ay acıdı mı?
Aa.
Ay.
Tontik. Ay dudaklarını büzdü kızım.
Ay.
Ağlayacak galiba. Ay kurban olurum. Acıdım. Ay. <laughs> Ya acıdı mı? Meleğim benim. Ay çocuklar, benim bebeğimin canı acımış. Dikkat edin ablası, acıyor işte.
Ne oldu?
Acımasın. Kafasına çarpmış. İyi yaşa.
Böyle oldu değil mi?
Evet, çok üzüldüm gerçekten. Küçük bebek özlemişiz arkadaşlar.
Gel. Yerim seni. Yerim seni. Yerim seni.